Geçen yirmi dört saat çocuklarla ders, temizlik, yemek, evin düzeni. yirmi dört saat süren bir iş. Üstelik ne maaş alıyorsunuz ne de fazla mesai ücreti var. Sizler için bir ev kadınının bir gününü görüntüledik ve kadınlara sorduk. Ev kadınlığı mı daha zor iş, e, daha zor iş kadınlığı mı? Kameralarımızı o görünmeyen işlerin isimsiz kahramanı ev kadınlarına çevirdik.
Saat kaç şu anda?
Saat şu an yedi buçuk. Gün bize çoktan başladı.
Gün ağarırken mesai de başlıyor. O dakikalarda uyandırma servisi. Hemen ardından oda görevlisi. Az sonra ise kahvaltı şefi. Görevler ard arda geliyor.
Hemen hareketlendik. Gün boyu da böyle devam edeceğiz. Bakalım bu tempoya bugün nasıl yetişeceğiz?
yedi gün yirmi dört saat süren bir iş düşünün. Üstelik de hiç ara vermiyor ve bir ücret de ödenmiyor. Bu işte tek ödül çocuğunuzun, kocanızın yüzündeki kocaman gülümseme, sağlığı ve huzuru. İşte bu işin adı ev kadınlığı. Sevgiyle pişirilen ev yemekleri, özveriyle sulanan çiçekler, huzurla sarmalanan aile. Genç anne Gizem Baş tarafından idare ediliyor. İki yaşında oğlu Mehmet Emir'in uyanmasıyla başlayan günü ard arda eklenen işleri yetiştirmekle geçiyor.
İçine ıspanak, lor peyniri vesaire ekliyorum. Bunu da akşamdan yaptım aslında gece uyumadan. Çünkü hem eşim sahurda yesin diye hem de Mehmet Emir sabah kahvaltısında yesin diye.
Kreş yaşında olmayan minik arkadaşlarıyla buluşturuluyor.
Bugün oyun grubumuz olduğu için on bir buçukta orada olacak şekilde ayarladık. Oyun grubumuza gidiyoruz.
Ardından market alışverişi yapılıyor. Eve döner dönmezse temizlik, iftar hazırlığı, Emir'le oyun her şey iç içe geçiyor. Tempo hiç ara vermeden devam ediyor. Oyun grubundan çıktınız. Şu an mutfaktasınız.
Aynen öyle. Hemen üstümüzü çıkardık, elimizi yıkadık. Emir'in şu an öğlen e, yemek saati. Hemen ona bir mercimek çorbası yapmıştım. Eskiden olsaydı bir odaya girip tozunu alıp süpürür, her şeyi yapar çıkardım. Şimdi önce bir toz alıyorum. Sonra Emir'le ilgilen, sonra yarım bırak. Bir daha Emir'i uyut, uyansın, geri kalan işleri yap derken aslında gün içinde çok fazla bölünüyor.
Akşam nasıl oldu anlamadan bir gün daha geceye devriliyor.
Babamız geliyor. Hep birlikte yemek yedikten sonra Emir'e bu kez duş alıyor. Saat yedi buçuk gibi. sekiz sekiz buçuk gibi de uykuya geçiyor. Ama Emir gece çok uyanan bir bebek. O yüzden benim için mesai aslında gece de devam ediyor.
Gizem Baş, çocuğu olduktan sonra işi bırakan ve ev hanımlığını seçen bir tekstil mühendisi. İş hayatı mı daha zor, ev hayatı mı diye sorduğumuzda hiç düşünmeden cevap veriyor.
İkisi arasında dağlar kadar fark var diyebilirim. Hangisi daha zor e, dersek ev hanımlığı kesinlikle bana göre daha zor. Tamamen vasıfsız görülüyor. Hiçbir şekilde yaptığı işin bir değeri yokmuş gibi başarı olarak görünmüyor bu. Evde olan anne zaten temizliğini yapmalı, yemeğini yapmalı, çocuğuna bakmalı gibi görünüyor. Ücret olarak da bir karşılığı yok. Kesinlikle ev hanımlığı bence bir işe göre çok çok iki hatta üç kat daha zor.
Bakan, büyüten, sarmalayan, organize eden ve her şeyi bir arada yürüten bizler için hangisi daha zor? Ev kadını olmak mı, iş kadını olmak mı, yoksa her ikisini bir arada yürütmek mi?
Ev kadını. E, ev kadını olmak daha zor çünkü bütün işler ev kadının üstüne kalıyor. E, evin çamaşırı, ütüsü, çocuk bakımı her şey bir bayanın üstünde.
Ben hem iş kadını hem ev kadınıydım.
O daha mı zor acaba?
Daha zor. İş yeri de kendimin de. Yani ne gecem vardı ne gündüzüm.
Daha kolaydı hayatım çalışırken, daha düzenliydim ama evde olunca bitmiyor yani. Hiçbir şey bitmiyor, çok zor.
İş kadını daha çok.
Siz çalışıyor musunuz?
Ben şu anda işten <laughs> geliyorum.
Yoruldunuz galiba epeyce.
Yoruldum, eve gideceğim, yemek hazırlayacağım, çalışıyorum.
İkisi de zor aslında. Ben şimdi işten geliyorum, eve gideceğim, evde uğraşacağım.
Şimdi evde sizi ne bekliyor?
Şimdi ev işleri, yemek, çocukları düşünmek.
Yardım yok mu hiç evde size?
Yok.
Ev kadını durmuyor. İş kadının yaptığı iş belli. Tek bir işle uğraşıyor, ona odaklanıyor. Ama ev kadını bütün işleri yapıyor.
Ben emekliyim, emekli öğretmenim. Ama her şeyim daha planlı, daha güzel gidiyordu işlerim kolaylıkla. Ama ev, ev hanımı arkadaşlarıma bakıyordum. İşler birikmiş, yığılmış. Karşılığı da yok. Ya biz hiç değilse çalıştık, emek verdik, karşılığı var.
Peki ev kadınları için bir sigorta yok mu? Evdeki isimsiz binlerce işin karşılığında emekli olmak mümkün mü?
Ev kadınlarının ekonomik faaliyeti görünür olmadığı için bu anlamdaki primlerin tamamıyla kendileri tarafından ödenmesi gerekiyor. Bu da ekstra bir yük anlamına geliyor. iki bin yirmi beş yılı itibariyle konuşursak sekiz bin üç yüz yirmi bir T L'lik aylık ödenmesi gereken bir primden bahsediyoruz. Diğer taraftan bu primi ödese bile ev kadını isteğe bağlı sigortalı olduğunda eski adıyla Bağkur, yeni adıyla dört B'li olabiliyor. Bu da daha uzun süreyle, e, prim ödemek şartıyla emekli olmak sonucunu doğuruyor.
Erkeği eş, evi yuva yapan, elinin değdiği ne varsa güzelleştiren ev kadınlarının tek isteği emeklerinin görünen bir karşılığının olması.
Bu kadınlarımızın daha da güçlü hissetmeye ihtiyacı var, özellikle evde olan kadınlarımız. Çünkü güçlü kadınlarımız güçlü çocuklar, güçlü aileler yetiştirecek diye düşünüyorum.